Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Güzel ülkem Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Afrika'nın Çad bölgesinin sahrasındayız ve burada Kurander ailesi olarak susuz köylerimizi sularla buluşturmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Sizlerin sayesinde, Rabbimin izniyle. Siz bu köyü de şu an köyümüzün tam meydanında bu su kuyusunu açmadan önce burada görmüş olduğunuz evlatlarımız yalın ayaklarıyla saatlerce kırsalda yol yürüyorlardı. Ve başlarının üstünde bu gördüğünüz tenekelerle su getiriyorlardı ailelerine. Ve bunu günde iki sefer yapıyorlardı. Öğleden önce ve öğleden sonra olmak üzere. Siz bu su kuyusunu açtığınız zaman tüm sıkıntılarını giderdiniz bu kardeşlerimizin. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de biz her şeye su ile hayat verdik diyor. Ve bunların başında da eşrefi mahlukat, yaratılmışların en mükemmeli olan insanoğlu geliyor. Sizlerin sayesinde İnsanlar, burada yaşayan insanlar hayata kavuştu elhamdülillah. Rabbim sizlerden dünya ve ahiret razı olsun. Bu kardeşlerimizi hastalıklardan muhafaza ettiniz Rabbimin izniyle. Eğitimlerine dokundunuz, yaşam kalitelerini yükselttiniz. Rabbim sizden dünya ve ahiret razı olsun. Rabbimizin her ismine bir su kuyusu açma parolasıyla yola çıktık. Esma-ül Hüsna Afrika Su Kuyuları yirmi üçüncüsü Er-Râfi Su Kuyusu'nu buraya açacağız inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Ni'mel abdü, ne güzel kuldunuz ifadesine mazhar eylesin. Radıyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razıdır. Onlar da Allah'tan razıdır. Ya Rabbi biz senden razı olduk, sen de bizden razı ol diye ümmetin mazlum evlatlarını binlerce kilometre gözetmeksizin el uzatmaya gayret ettik. Rabbim sen bu kardeşlerimizden dünya ve ahiret razı ol inşallah. Burada merhum olanlar var, rahmetli olanlar var. Rabbim her birerlerinin kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Selamün aleyküm dıptüm fedhuluha halidin. Selam sizin üzerinize olsun. Buyurun dilediğiniz cennetime girebilirsiniz buyurduğu kullarından olmayı onlara da bizlere de Rabbim inşallah nasip eylesin. Ya Rabbi mahşer gününde ya Resulallah, ya Habiballah, senin ümmetinin mazlumlarına, senin ümmetinin yetimlerine ve Bilal-i Habeşi'nin torunlarına sahip çıkabilmek için binlerce kilometre ötede Çad'ın Sahra bölgesinin bir köyünde kardeşlerimize sahip çıktık dediğimizde inşallah Resulullah'la Firdevs cennetlerinde diz dize oturup Kevser havuzlarından kana kana içeriz inşallah. Tüm ümidimiz, muradımız, gayemiz bu. Sizlerle beraber inşallah. Gelin bu bahtiyar insanların isimlerini tek tek sizlerle paylaşmak istiyorum. Kur'an adına Her Şey Derneği Esma-ül Hüsna Afrika Su Kuyuları yirmi üçüncüsü Er-Râfi Su Kuyusu. Yüksel Eğerci dört hisse, E C S, Sultan Kalkan, Fadime Yılmaz, Fatma Çınar, Hasan Çınar, Behriye Hesna Cengiz, Özkan Şanal, merhum Şakir Demir, merhum Süleyman Demir, Hatice Demir, Hesna Solumaz, merhum Yusuf Akın, Hasan Demir üç hisse, Hatice Demir üç hisse, Filiz Öztürk, Sabahat Gidiş, Rıza Gidiş, Özkan Şanal, Eymen Yunus Çelikcan, Yusuf Yaman Alemdar, Nedim Çatkı, Mehmet Bilen, Sebiha Bilen, Feridun Özturan iki hisse, Gülsüm Özturan iki hisse, Tuncay Karayiğit, Murat Şahin, Nurdan Mutlu, Hasan Düzgün, Güldane Andaç, Tevfik Demircioğlu, Sebahat Öztürk, Emin Çelikcan, Dural Albaz, Ferit Bozkurt, Sudika Demir, Ayfer Kahraman, Cemile Akyasan, Efnan Şişman, Yüksel Şişman, Yahya Şişman, Neciye Keklik, Ali Yüksel yirmi dokuz ise Ali abicim Allah senden razı olsun, varlığını hissettirdim burada. Nursel Alakuş iki ise Mehmet İlik, Sultan İlik, Mustafa İlik, Mehtap Akay, Gürsel Bulut, Hasan Pehlivan, Sadife Pehlivan, Hayırsever Ali Ün-, Ünver, İsa Oğuz iki ise Süreyya Arslan iki ise Ayşe Arslan iki ise Eymen Kavasoğlu, Serdar Keklik. Rabbim her birerlerinizden razı olsun. Kalbinizin en ince noktalarında ne hayır dilekleriniz varsa hepsi dergah hizmetinde kabul eylesin inşallah. Bu evlatlarımız bu su kuyusunun açılmasını senelerdir bekliyor. Kurander ailesi olarak gelin bu kardeşlerimizi sularla buluşturalım. Maşallah barekallah, görüyorsunuz coşkulu bemberrak suyumuz geliyor. Bu tenekelerce kilo, tenekelerle kilometrelerce yol yürüyordu bu yavrularımız. Maşallah barekallah, Rabbim sizlerden razı olsun. Dünya ve ahiret ne muradınız varsa versin. Siz bu kardeşlerimizi mutlu mesut ettiniz. Rabbim de sizi dünya ve ahiret razı olsun inşallah. Şükran! Şükran! Türkiye! Türkiye! Şükran! Şükran! Kurander! Kurander! Sellümü! Sellümü! Maşallah barekallah, Rabbim sizlerden razı olsun. Güzel ülkem Türkiye'ye binlerce kilometre uzaklıktan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ma'asselam.